Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda yeniden beraberiz. Bu videoda size nakit ve nakit akışı hakkında bilgiler vereceğiz. Şimdi bildiğiniz üzere bundan 3 sene filan takribi oluyor. Biz bu işte uğraşıyoruz. Nakit akışı ne kadar önemli olduğunu sizlere tek tek anlatacağım. Arkadaşlar, ticaretin altın kuralı nakit. Yani nakitsiz kesinlikle ticaret yapamazsınız. Şöyle söyleyeyim. Şu eşyayı almanız için para lazım. Şu telefonu almanız için nakit lazım. Yani kapital lazım. Nakite ulaştığınız an ticarete de ulaşmış olursunuz. Şunu almanız için ilk başta ticarette başlamadan önce bir mal almanız gerekiyor. Yani biz burada hayat satmıyoruz, gerçek sattığımız için bir nakite ulaşmanız gerekiyor. İlk alacağınız şey eşya. Eşyayı almak için şu anda çağımızda nakit. Yani paraya ihtiyacınız var. Parayı bulamadan kesinlikle arkadaşlar ticaret işine bulaşmayın. Hele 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 yüksek meblağlı ticaret işlerine kesinlikle bulaşmayın. İlk başta size lazım olan nakit. Tamam mı? Şimdi nakit ne demek? Arkadaşlar, bir malı alıp satımına uğraşan aracı elemana nakit diyoruz. Çağımızda para diyorlar. Yani banknot kullanılıyor veyahut da internetteki sayılar. Öyle saçma sapan bir düzen oldu artık, ben de bilmiyorum yani. Yani şu anda eski zamanlarda en eskilerde altın kullanılıyormuş. Daha ondan öncekilerde takas kullanıyormuş. Yani gerçek para altındır. Şimdi bizim kullandığımız banknot veyahut da bankadaki saçma sayılar. Tamam mı? Nakite ulaşmanız için gerekli olan şey gerçekten yüklü bir birikim yapıyor olma kapasiteniz. Hele şu anki bu facia durumda, yani bu pahalılıkta, bu facia durumda gerçekten nakite ve birikim yapmak imkansız gibi bir şey olabilir. Ama ne demek lazım? İmkansızı yenmek için bazı fedakarlıklar yapmak lazım. Bir, yemekten kız, iki, gezmeden kız, üç, hayatından kız, dört, her şeyinden kız. Yine de o parayı biriktir ki ticaret hayatına girebilirsiniz. Arkadaşlar, ticaret hayatı bambaşka bir dünya. Gerçekten gerçek manada ya batarsınız, o paranız sıfırlanır ya da çıkarsınız. Yükselir yükselir gidersiniz. Bu işi yapmanız için, bu işte ticaret işinde nakiti kazanmanız için arkadaşlar tabii ki altın kurallarımız vardır. Bir, vaktiniz olacak. İki, nakdiniz olacak. Üç, o işi biliyor olmanız lazım. Bu üç altın kurala sahipseniz illa ki yani yürürsünüz. Ticarette kazanırsınız.
Bize ne lazımdı? Nakit. Şu andaki konumuz nakit. Arkadaşlar, nakit şöyle söyleyeyim. Birçok sorunu, hatta birçoğundan fazla sorunu çözebilecek bir eleman. Ticarette nasıl kullanıyoruz arkadaşlar? Ticarette öncelikle kulaklar tiketti, müşteri geldi sandım ama değil. Ticarette mal alınırken kullanılır, mal satılırken geri toplanır o para arkadaşlar. İlk başta ne yapacakmışız? Ticarette mal alırken nakit kullanıyoruz. Yani gerçek manada borçla kesinlikle ticaret işine girmeyin. Hele bu sektörde. Bilmediğiniz bir sektöre kesinlikle girmeyin zaten. Ben ona komple karşıyım. Ha deneme için girersin, fazla param vardır, şey vardır. Sorun yok, yapabilirsin. Arkadaşlar, nakitin önemi anlaşılmıştır. Hayatın gerçeğidir. Ticarette olmazsa olmaz bir sorundur. Olmazsa olmaz bir sorundur. Yani çözülmesi gereken bir sorundur. Mal almak için kullanırız nakiti. Anlaşılmış mıdır? Ya da hatta bütün her şey için kullanırsın. Kiran için, elektrik için hepsini kullanırsın. Şimdi bu nakiti kazanmanın bazı yöntemleri var. Arkadaşlar, bir mal alırsın 1 liraya, satarsın 1.500'e ya da 2'ye satarsın. Bu aradaki kar senin kazancın işte arkadaşlar. Nakit bu. Ticaretteki nakit bu. Alırsın 1 liraya, satarsın 1,5'a. Ya da alırsın 1 liraya, satarsın 75 kuruşa. Yani bu da olabilir. Olmaz diye bir şey yok. Bunun için gerçekten işi biliyor olmanız gerekiyor. Ya da alırsın 1 liraya, satamazsın bir de 750 lira kalır elinde. Ne satacağınızı bilmeniz lazım. Nasıl yapacağınızı bilmeniz lazım. Yani karma karışık ticaretteki nakit çok feci yani nakit. Nakitsiz kesinlikle olmuyor. Nakit lazım bize. Bu videoda kısa olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Size bol nakitler, hızlı ticaretler, hızlı ticareti severim. Al gülüm ver gülüm. Bitti.